Merhaba arkadaşlar. Bugün makarnanın üzerine domates salçalı sos yapacağız. Malzemeler: üç kaşık domates salçası, iki kaşık nane ya da kekik, bir bardak su. Fırınımızı yakıyoruz ve bir, iki, üç kaşık salçamızı suyla birlikte koyuyoruz. Suyla birlikte karıştırarak kıvam elde ediyoruz. Ben yağ koymuyorum çünkü e, makarnamızı yaptığımız zaman yağ koymuştuk. Çok yağlı bir e, sos olmasını istemediğim için yağ koymuyorum. Eğer dilerseniz biraz yağ da ekleyebilirsiniz. Yaklaşık bir üç dört dakika kadar bu şekilde karıştırıyorum. Evet, karışımımızdan bu şekilde fokurdama sesleri geldiğinde üç kaşık da nanemizi atıyoruz ve yine karıştırmaya devam ediyoruz. Yaklaşık bir yarım dakika kadar da bu şekilde karıştırmamıza devam edip sosumuzu sonlandırıyoruz. Ketçap, mayonez gibi zararlı maddeleri, zararlı yiyecekleri kullanmak yerine bu şekilde sağlıklı bir şekilde kendimiz <laughs> beş dakikada hızlı bir şekilde sos hazırlayabiliriz. Ve makarnamızın üzerine dökmek çok kolay olacaktır şu şekilde. Evet arkadaşlar, sosumuz şu anda hazır. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın. Evet, sosumuz şu anda hazır. Makarnamızın üzerine döküp artık yiyebiliriz. Herkese afiyet olsun. Kolay ve hızlı bir şekilde sos hazırlamayı sizlere gösterdim. Hoşça kalın. Yeni bir tarifte buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.